Aliş hadi ya lütfen gidelim ya lütfen. Oo Romeo ısrar etme, olmaz, şimdi uyuyor olabilir. Ya uyumuyordur Aliş, lütfen hadi bir bakalım, uyuyorsa rahatsız etmeyiz. Ama Romeo bu kadar ısrar edilmez ki. Niye bu kadar ısrar ediyorsun? Ama ben onu çok merak ediyorum Aliş, neden anlamıyorsun? Of of. Niye böyle? Peki tamam gideceğiz ama eğer uyuyorsa onu uyandırmak yok. Aa tamam tamam, kesinlikle uyandırmayacağız. Hadi gidelim. Hadi koş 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 koş, yaşasın. Oo bu taraftan sesler geliyor ya. Birileri mi geliyor acaba? Of, Aliş yine arkadaşlarını getiriyor. Of, onları da pek sevmiyor gibiyim ama. Neyse olsun bakalım, gelsinler. Neredesiniz? Hey, neredesiniz ya? Burada mısınız? Aliş bak sana söylemiştim. Uyuyor mu uyumuyormuş, gördün mü kaplumbağacık? Aa arabaların üstü çıkmış bir de. Aa benim canım kaplumbağam. Sen ne yapıyorsun? Uyandın mı? Ay ne kadar da güzel. Aa bakın burada suyu da bitmiş. Ay inanmıyorum. Çok özür dilerim kaplumbağam. Hemen sana suyunu getireceğim. Oo, galiba sen de su içmeye doğru gidiyorsun. Bakalım. Evet, sanırım susamışsın. Şimdi sana su vereceğim. Bak gelip buradan suyunu içebilirsin. Bak bol bol su koydum. Gel şimdi buradan suyunu iç hadi. Aferin sana, hatta bunu da şöyle koyalım. Evet, şimdi senin bir tane havuzun, bir tane de suyun oldu. Ha suya giriyorsun, inanmıyorum. Hadi gir gir. Birazcık temizlenirsin. Oo Aliş kaplumbağan çok tatlı gerçekten. Onunla oynamaya bayılıyorum. Evet ben de çok seviyorum onunla oynamayı. Ama yorulmasını hiç istemiyorum. Bak kaçıyor şu an <laughs> senden. Oo benden kaçtığını hiç düşünmüyorum. Değil mi? Tospik benden kaçıyor musun? Gel burada su içelim azıcık. Hatta bu arabalarla da oynayalım. Kaplumbağa nereye gidiyorsun acaba? Gel bakalım buraya.
Pek insanlardan hoşlanmıyor gibisin. Çıkmak mı istiyorsun buradan? Oo, hadi onu çıkaralım. Tamam, birazcık bahçeye çıkarabiliriz ama sadece birazcık. Şu an halinden çok memnun gibi. Baksana nasıl geziniyor. Oo, evet, gerçekten şu an mutlu gibi arabalara doğru gidiyor sanırım. Ay çok merak ediyorum nereye gittiğini. Kaplumbağacık bu tarafa gel, havuza düşersin. Canım kaplumbağam, seni izlemek çok güzel. Ama nereye gittiğini ve ne yapmak istediğini hiç çözemiyorum arkadaşlar. Canım kaplumbağam, buraya gel. Uhu, sanırım banyoya doğru gidiyor. Banyo mu yapmak istiyorsun acaba sen? Oo, gayet de banyoya gidiyor ve havuzun etrafından dolaşıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar da akıllısın. Oo Romeo. Gördün mü kaplumbağam ne kadar akıllı? Evet, gerçekten ya Aliş çok akıllı bir kaplumbağa. Bunu biraz bana vermeye ne dersin? Hayır, ondan ayrılabileceğimi düşünmüyorum. Bu teklifi hiç yapma bana. Peki, ben olsam ben de vermezdim sanırım. Aa, bu kaplumbağa havuza girmiş, inanmıyorum. Koş koş, gel Romeo, buraya gel. Baksana nasıl da yüzüyor. İnanmıyorum ya. Daha önce hiç görmemiştim havuza girdiğini. Çok komiksin Tospik. Bu olmaz değil mi? Hayır, baksana nasıl güzel yüzüyor. Eğer zaten öyle bir şey olursa ben hemen hop atlarım. Nereye gitmeyi planlıyorsun acaba Tospik? Hadi gel seninle yukarı çıkalım. Tospik'cim benim odamda gezinebilirsin. Gel bak, burası benim odam. Aa, istersen bu koltukta da yatabilirsin. Sığar mısın bilmiyorum. Evet, sığdın gerçekten. Oh, çok komik görünüyorsun. Ama düşme, tamam mı? Ay çok tatlısın. Burada benimle uyuyabilirsin. Tabii ki istersen. Ama senin yaşam alanın birazcık daha toprak olduğu için pek hoşlanmayabilirsin. Gelsene buraya, gelsene. Tarom, benimle oynamaya ne dersin? Seni çok seviyorum. Aa, harikasın. Romeo, ben hemen geliyorum. Sakın kaplumbağamı gözünün önünden ayırma. Umarım onları yalnız bıraktığıma pişman olmam. Neyse, düşünmeyeyim. Aa, acaba ben seninle ne yapacağım tek başıma? Kıpırdamıyorsun da. Aa, sana bir şey olmadı değil mi? Hey, kaplumbağa, sana bir şey olmadı değil mi? Hareket ediyor musun? Canlı mısın sen? Ha, evet evet, iyisin iyisin. Merhabalar seni güzel kaplumbağacık. Oo, hemen kendini kabuğuna çekiyorsun. Ne kadar da güzel bir şeysin. Evet, şu bahçedeki işlerimi halledeyim. Hazır kaplumbağamla da ilgilenen biri varken, evet, bütün her yeri düzenlemem lazım. Evet evet. Tospik, nereye gidiyorsun? Aliş'in odasını dağıtma, tamam mı? Bak sonra bana kızar.
Bak buralarda gezinebilirsin. Evet, tam olarak da buralarda işte. Aferin sana. Çok güzel. Bak sana şimdi bir tane araba da vereceğim. Al bakalım. Hanginiz daha hızlı gidiyorsunuz? Bence tabii ki de araba gidiyordur, değil mi? Oo, arabayla olma fikri gerçekten çok güzel. Aferin. Oo, bu ışık da ne böyle? Ne oluyor acaba? İnanmıyorum. Aa, bir yerlerden elektrik kesintisi mi geliyor? Yoksa bu Aliş'in gerçekten yaptığı bir şaka mı? Aa, Aliş, Aliş neredesin? Aa, sanırım Romeo beni çağırıyor. Aa, hemen gitmem lazım. Kesin bir şey olmuştur. Romeo, ne oluyor? Niye beni çağırıyorsun? Telaşlandım. Ama baksana, görmedin sen. Burada çok fena bir şeyler oldu. Ne olmuş olabilir? İşte bak, böyle şeyler. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Ha, inanmıyorum. Bu da ne böyle ya? Dur kaplumbağacığım. Tospiğim üstüme çıkma da ben şimdi şu sorunu çözeyim. Alo? Alo? Ah, merhabalar. Ben Aliş. Merhaba Aliş. Ya bizim elektriklerimizde bir sıkıntı vardı. Çözemiyoruz. Yardımcı olabilir misiniz? Evet tabii ki. Ne gibi bir sıkıntı? Aa, bir yanıyor bir sönüyor, böyle kararıyor geliyor tekrar, çok korkuyoruz. Peki tamam, siz şimdi bekleyin, arıza hemen giderilecektir. Şimdi halledeceklermiş, korkmayın çocuklar. Hop. Aa, işte evet, bakın şu anda her şey normale döndü. Evet, yaşasın. Romeo kaplumbağamın uyku saati geldi. Hadi gidelim, onu da götürelim. Bütün gün bizimle oynadığın için çok teşekkür ederim sana kaplumbağacığım. Şimdi sana iyi uykular. Biz de gidelim. Görüşürüz. Hava kararıyor artık. Hoşça kal Romeo. Tekrar gel olur mu? Görüşürüz Aliş. Kendine iyi bak. Güzel ev sahipliğin için çok teşekkür ederim. Dururum. Oo, ben de çok yoruldum. Biraz dinlenme zamanı.